Grubundan Sayın Aydemir, süreniz beş dakikadır.
Sayın Başkan, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, sayın gruplar ve huzurda bulunan bütün arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Cumhurbaşkanı hükümet sistemi ne anlama geliyor? Cumhurbaşkanı hükümet sistemi denince halkımızın, kamuoyunun aklına neler geliyor? Bunu sizlerle paylaşmak isterim. Cumhurbaşkanı hükümet sistemi demek en büyük insan, en büyük siyasetçi, en büyük cumhurbaşkanı, en büyük milletvekili, en büyük yargıç, en büyük savcı, en büyük asker, en büyük komutan, en büyük paşa, en büyük imam, en büyük akademisyen, en büyük ekonomist, en büyük öğretmen, en büyük futbolcu, en büyük teknik direktör, en büyük ekonomi yazarı, en büyük rektör ve en büyük gazeteci. Netice itibariyle her şeyin en büyüğü. Cumhurbaşkanı Hükümet İttifakı, e, Cumhurbaşkanı Hükümet Sistemi denince yasama, yürütme ve yargının bir kişinin elinde toplandığı ve bu kişinin de günlük hezeyanları, günlük düşüncesi ve o anda yaşamış oldukları olduğu saik neyse
Sayın Aydemir, hezeyan kelimesi doğru değil. Temiz bir dil kullanmaya davet ediyorum.
efendim e, e, efendim
Eleştirilerinizi temiz bir dille devam ettirin lütfen.
ben bakın bakın çok kısa çok kısa örnekler vereyim. Yasama ne hale getirildi? Yasama adeta sarayın paspası haline getirildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni oluşturan milletvekillerinin sadece bir işlevi var. Saraydan gelen yasa tasarılarına el kaldır, el indir şeklinde. Bunun dışında herhangi bir işlevi var mı soruyorum. Evet arkadaşlar, yargı, yargı ne hale geldi? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yargı, AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kişilerden, kurumlardan intikam alma aracı haline geldi. Neydi bu? En başta, en başta Demirtaş'ta kan davası güttü. Bu kan davasında Demirtaş'tan intika, intikam almak için mahkemeleri bir silah olarak kullandı. Demirtaş şu an cezaevinde. Yine, yine aynı Cumhurbaşkanı Ahmet Altan'la Ahmet Altan'a yönelik yapmış olduğu siyasi intikam duygularını mahkemeleri silah haline getirerek Ahmet Altan'dan intikam aldı. Son olarak da Osman Kavala'ya duymuş olduğu kin ve nefretten dolayı mahkemeleri adeta kendisinin kan davalısı olan birisinden intikam alma aracı haline getirdi. Yine Yerel seçimlerde kendisine muazzam bir yenilgi yaşatan partimiz H D P'ye yönelik Kobani Kumpas davası ve Anayasa Mahkemesi'ne açılan kapatma davasıyla partimiz ve partilerimizden intikam alma sahipleriyle hareket etmektedir. İşte Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin yargıyı getirmiş olduğu hal budur. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi maalesef ki uygulamalarında gelinen noktada muazzam bir ekonomik kriz yaşattı. Bu ekonomik kriz neticesinde önerilen vatandaşa, halka önerilen reçete şu: Kuru soğan, ekmek, ayda iki kilo et yerine yarım kilo et, sebze ve meyve yemeyin. Turfanda yetiştirilen sebze ve meyveler sağlığa zararlı olduğu için asla ve katta yemeyin. İşte, işte sizin, işte sizin ekonominin çözümüne sunmuş olduğunuz önerileriniz bunlar. Maalesef, maalesef böyle. Sayın, sayın, sayın grup, sayın grup. Bu, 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 bu nedir bu? Bunu bilen var mı? He, bu Hermes, Hermes marka bir çanta. Bedeli elli bin, elli bin dolar. Türk parası karşılığı altı yüz bin T L. Bu parayla iki yüz on iki emekçinin asgari ücreti karşılanıyor. Asgari ücreti. Bunu zihinlerinize yazın. A K P grubu, A K P grubu bu meyve, bu meyve nedir bu meyve?
Son cümlelerinizi alalım lütfen.
Bu meyve, bu meyve ejder meyveli smoothie. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, saraya her gün bu meyveden kaç tane alınıyor? Bu meyvenin tanesi altmış T L.
Sayın Aydemir, süreniz dolmuştur.
Önerimiz, önerimiz bundan sonra bu sayının düşürülmesi yönünde olacaktır. Bunlar hepsi haramdır. NASA gönderme yapıyorsunuz.
Değerli arkadaşlar,
<coughs> Süremiz yetmedi.
AK Parti grubundan söz talebi var mı? M H P'den yok gördüğüm kadarıyla. Yok. Cumhuriyet Halk Partisi grubundan salonda olanların sırasıyla söz vereceğim.
Hırsızlık yapanın elini kolunu kesiyorlar ha.
Yetkisi de ama Mahir Paşalı Bey burada mı?
<laughs>
İsmail Atakan Ünver Bey.